12 Eylül 1993 Yayın hayatına başladığımız tarih. Baharın müjdecisi olan bir çiçek üveytiyle yola koyulduk. Ülkede başörtüsü yasaklanmış, başörtülü kardeşlerimize türlü türlü zulümler yapılırken biz ne yapabiliriz diye yola koyulduk.
Ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir.
Demokraside meclis çoğunluğu konuşur. Herkes buna tabi olmaya mecburdur.
İşte her şey o zaman başladı. Mustafa Karahasanoğlu ağabey bir cuma günü kendi evinde arkadaşlarına verdiği iftar yemeğinde bu konuyu masaya yatırdı. Çalışmalar Mustafa Karahasanoğlu ağabeyin Aksaray Küçük Langa Caddesi'nde bulunan Nalbur dükkanında başladı. Ve 6 Nisan 1990 yılında Cuma dergisinin ilk sayısı abonelere ulaştı. Okurlarımızdan gelen yoğun talep üzerine takvimler 12 Eylül 1993'ü gösterdiğinde gazetemiz İmam Hatipliler Üvey Evlat mı başlıklı ilk manşetiyle okurlarıyla buluştu. Sessiz milyonların sesi oldu. Kurulduğumuz günden bu yana yaptığımız ilkeli ve dürüst gazetecilikle hep belli odakların uykusunu kaçırdık. Haklının yanında saf alarak çıkarcıları, rantçıları, hırsızları ve hortumcuları sürekli rahatsız ettik. Safımızı hep ümmetten ve Türkiye'den yana belirledik. Ezberleri bozmaya başlayınca hedef tahtasına oturtulduk. Ama onlara verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dilemedik. Tam tersine yasa dışı zorbalıklarını, çifte standartlarını, iki yüzlülüklerini, yüzsüzlüklerini yüzlerine vurmaya devam ettik. Merkez binamızı Kalaşnikov'la taradılar. Bombalar attılar. Terör örgütünün üssünü basar gibi iki panzer, keskin nişancılar ve 400 polisle gazetemizi bastılar. Yılmadık, yıkılmadık, ne davamızdan vazgeçtik ne de dik duruşumuzdan. Büyük zorluklara rağmen çizgisini kararlılıkla devam ettiren gazetemiz, özellikle 28 Şubat sürecinde büyük baskılara maruz kaldı. Milletin seçtiği refah yolu iktidarını postmodern askeri darbeyle deviren cuntacılara karşı amansız mücadele veren Milli İrade'nin gazetesi Akit'i çalışamaz duruma getirmek için legal ve illegal raporlar hazırlandı. Gazetemizin susturulması için Cumhuriyet tarihinde görülmemiş astronomik tazminat davaları açıldı.
Dünya tarihine geçen bir ilke imza atıp 312 general eliyle tazminat linçine tabi tuttular. Yine susmadık. İndirdik kepenkleri, kapattık gazeteyi. Ama hemen ertesi günü yeni şirket, yeni bina, yeni gazeteyle devam ettik yolumuza. Beklenen vakittik, Akit olduk. Anadolu'da vakittik, yeni Akit olduk. Başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin muhtelif yerlerinde defalarca dağıtım elemanlarımız taciz ve tehdit edildi. Gazetelerimiz dağıtım merkezlerinden balyalar halinde çalındı. Ancak her seferinde atılan iftiralar ve yapılan komplolar geri tepti. Eğilmedik, bükülmedik. Doğru bildiğimiz gerçekleri ekranlardan da haykırmak için, ekranlar sahipsiz kalmasın diye korkusuz yayıncılık anlayışıyla zalimlerin karşısında mazlumların yanında olmak için, sesimizi daha gür çıkarmak için Akit Medya Grubu bünyesinde 29 Nisan 2015'te Akit TV yayın hayatına başladı. Hak, halk ve hakikat düşmanlarının türlü saldırı, baskı ve şantajlarına maruz kalan Akit, gelene hocam, gidene paşam demedi. Bünyesinde gazete, televizyon, internet sitesi ve ajans barındıran bir medya grubu haline gelerek Allah'ın izniyle bugünlere ulaştı. Akit, gündemi belirlenen değil, gündem belirleyen bir habercilik anlayışıyla taraflı tarafsız herkesin ilgisini topladı. Türkiye'nin aydınlık geleceğine yön veren imanlı ve ihlaslı bir neslin inşası için çalışıyoruz. İslam coğrafyasının yeniden huzura kavuşması için gecemizi gündüze katıyoruz. Müslüman Anadolu'nun tarihi kökleriyle yeniden yükselmesi noktasında ciddi hizmetler sunan Akit, cefakar okurlarının hayır dualarıyla, gayret bizden, tevfik Allah'tan düsturuyla yoluna kararlılıkla devam ediyor.